Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Var, aşk da var, yaz da var, güz de var şu hayatta. Saz da var, caz da var, haz da var. İnsanlar ne iyi, ne tatlı, ne sahtekarlar onlar. Hem aşık, hem uyanık, hem riyakarlar. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Sen bir gün yandın, bir gün söndün, başımı döndürdün. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya. Yalan dünya.
Arkadaşlar yeni bir YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün İstanbul'a geldim arkadaşlar. Yanımda Tuna var. Ve size sonra göstereceğim. Fit check. Fit check. Dolu tarafa geldim.
Gül suyu.
Arkadaşlar müzeye gideceğim. Elimde bir şey. Kendini de çek. En sevdiğim kokoreççilerden bir tanesine geldim. İstanbul'a ne zaman gelirsem zaten buraya geliyorum ve çok seviyorum. Kolye aldı bana. En sevdiğim kokoreç. O da bana yüzük verecek diye bir anlaşma yaptık. Tatlım. Biraz daha tırmanmış gibi. Ve aşırı susadık. 3. Emoç! İyi misin? İyi misin diyor yalnız canım benim. Çöl.
Emoç! İmicin! Anne!
Maktamaktan. Çöl. Arkadaşlar eve geldik.
Oh, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone?
Sus kanka.
All we do is just go number one. And I just brought in some
Bunu nasıl alacağız kanka? Dur denk gelmez sonra.
Pirzola, pirzola, pirzola. Akşama sendeyiz.
Akşama sendeyiz.
Sendeyiz.
Ben buluşmasın. Buluşmasın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kadıköy'e gidiyoruz. Selam arkadaşlar. Üsküdar Ortaköy vapuruna bindik. İlk başta 3 lira bastı. Ondan sonra 38 lira bastı.
38.
Öyle yani. Şimdi gidiyoruz bakalım. Bir anda
Kulesi.
Camisi'nin kitabesinin önündeyiz.
Mihrimah Sultan Camii'ye gideceğiz şimdi.
Ondan sonra Mihrimah Sultan Camii'ye gideceğiz. Bakalım. Ondan sonra gezilecek yerler var sanırım şuralarda, alışveriş mekanları.
Müzelere bakmaya gideceğiz. Bakalım.
Onlara bakacağız. Normalde Hababam sınıfının müzesine gidecektik fakat müzeler ve kiliseler 4'te kapandığı için gidemedik.
Kapanmış biraz geç olduğu için saat.
Oraya da siz gelirseniz bir gün sizi de gezdiririm. Valide-i Cedid Sultan'ın camisini gezdik. Kendisi hac yoluna bile bir sürü su yeri, mescit, çeşitli çeşitli iyilikler yapmış. Kendisinin çok Allah yolunda bir insan olduğu da söyleniyormuş. Bu da onun kocaman camisi yani çok büyük. Şöyle aşırı büyük. Burada önceden satıcılar yer alıyormuş şu kapıların olduğu yerde. Merhaba. Önceden burada satıcılar yer alıyormuş. Burası da normal klasik bahçeymiş. Böyle yani. Tabii ki de burası yani çok kalabalık. Her yerde olduğu gibi. Merhaba arkadaşlar. Bugün
Efendim, alo.
makarna yemeye geldik. Şöyle bir yer.
Heh, nasılsın? Ne yapıyorsun?
Kalktılar çabuk. Nasıl?
Biraz ağır ama. Bir garip kokuyor ama.
Arkadaşlar biraz pahalıydı.
O kadar doyduk ve kötüydü kanka ya.
Ki.
Ben beğenmedim.
Meriç hiç beğenmedi ama ben benimkini çok beğendim ama bitiremedim.
Ziyan oldu yani.
Ve çok doyurucuydu. Yani sabah ya karnım artık guruldamayabilir yani o derece. Aşırı doyurucuydu. Ve bence benimkinin tadı çok güzel. Sence?
Benimki de çok güzeldi ama çok yoğundu tadı yani.
Hemen doydum.
Evet, hemen aşırı doyurucu. Bence bu işletme, hayır. Bence bu işletme porsiyon ayarı yapmalı. Yani mesela hani bir küçük porsiyon olmalı, orta porsiyon olmalı, büyük porsiyon olmalı.
Evet, hem
Ona göre.
daha çok kazanırlar. Çünkü böyle makarna da ziyan oluyor.
Evet. Bence buraya gelirken böyle aşırı açlıktan bayılmak üzere.
Sabahtan beri yemeyeceksiniz, akşam geleceksiniz.
Aynen. Ay ya da buraya sahur açmaya falan gelinir. Yani sahur mu? Oruç yapar. Oruç açmaya falan gelinir.
Ha evet.
Çünkü aşırı doyurucu, aldığınız aromaya göre de lezzetli olabiliyor. Kendi kararınız tabii ki de. Estetik girl. Ya.
Takmıyor.
Aynen öyle.
Ama adam namaz kıldığı için de.
Ha, demek evet doğru da.
Kendimize almamız da olmaz yani.
Doğru. Neyle geldik?
Vapur.
Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi, yıldızlar dahi, bu yıldızlar dahi. Üsküdar'ı yine geçemedik abi. Bu atlar çok hain.
Respirar tu cuello despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.